Şimdi bugün Nardugan, Türklerin en eski bayramı aslında Christmas dediğiniz bildiğiniz bayram Nardugan. Nardoğan yani güneşin doğması manasına geliyor. Nar bize e, uğur getiriyor. Ayaz atamız var bizim aslında Noel Baba'nın. Bir de e, onun kızı var. Onun hikayesini ayrıyeten zaten İlker paylaşacak. Bu nar atma ve e, bunların bize uğur getirmesi buradan geliyor. Ne manada? Güneş, kar, bugün en uzun gece ya, ama en uzun geceyi kim kazanacak? Güneş kazanacak. Biz de narımızı böyle atıyoruz ve uğur getiriyor. Çok daha atmadık ki ziyan olmasın.